Merhaba sevgili ikizler. Yepyeni bir hafta. Evet, bu hafta bakalım burçlarımızı neler bekliyor dediğimiz cümlenin hemen üçüncü burcu ikizlere geldik. İkizlerle bakalım hayat ikizlerin nasıl devam edecek. İlginç bir haftayı geride bıraktık sevgili ikizler. Biliyorsunuz yeni ay sizin özellikle altıncı evinizde doğmuştu. Çalışma evinizle ilgiliydi. Perşembeden sonra Güneş sizin karşıt burcunuz Yay burcuna geçiyor. İlişkileriniz daha çok güçlenecek. Merküryen bir Güneş bir arada olacaksınız. E, bu da sizi biraz daha enerjinizi daha iyi getirecek. Çünkü ilişkileriniz güçleniyor. Daha doğru, daha düzgün insanlarla konuşmaya başlıyorsunuz. Size fikir veren insanları daha çok seviyorsunuz. Çünkü siz fikirsel olarak kendinize güvenen, aktif zekası olan, beyni çok hızlı çalışan bir ikizler olduğunuz için sizinle endekslenecek, sizinle entegre olabilecek insanların çok güçlü, akıllı ve zeki olmasına çok dikkat ediyorsunuz. Fakat bu arada sevgili ikizler, Perşembeden sonra karşı tarafın gücü, evet aynı zamanda Merkür'ün de karşı tarafta olması iletişim konusunda, yeni bir iş konusunda sizden çok daha tecrübeli ya da sizinle birlikte size ayak uydurabilecek güçlü insanlarla kuracağınız diyaloglar çok çok önemli olacak. Perşembeye kadar biraz daha kendinizi rahat hissedeceksiniz ama Perşembeden sonra güç gösterisi içine girebilirsiniz. Güneşle Merkür'ün bir arada olması yedinci evinizi kuvvetlendiriyor ve ortak ilişkilerinizde yeni bir, o ilişkilerinizde yeni bir profil oluşturuyor. Şimdi geçtiğimiz hafta yeni ay sizin altıncı evinizde doğduğu için Mars'la birlikte ve Zuben sabit gezegenle birlikte hareket ettiği için ilişkilerinizde biraz zorlandınız. Özellikle sizinle birlikte çalışan, sizin altınızda çalışan, size hizmet veren insanlarla aranızda bir takım sorunlar çıktı. Hatta sağlığınızla ilgili de kafaya taktığınız konular oldu. Birazcık böyle karamsarlaşmış olabilirsiniz. Çünkü onuncu evinizde balık var. E, balık aynı zamanda Satüryen taraflarınızı ortaya çıkardı onuncu evde Neptün'le birlikte. Ama durağan olan ilişkilerinizde de yeni bir hareketlenme, özellikle iş konusunda, kariyer konusunda yeni atılımlar peşindesiniz ve uzun süredir beklediğiniz fırsatların yavaş yavaş karşınıza çıkacağını göreceksiniz. Perşembeden sonra Güneş'le Satürn ve Neptün biraz kare açı olacağı için kariyer ve ortak ilişkiler konusunda biraz zorlanabilirsiniz. Hani siz kendi isteklerinizin olmasını beklerken ortak çalışmalar içinde bulduğunu, bulunduğunuz insanlar kendi fikirleriyle size karşıt düşüncede oluşturabilirler. Ama bunun üstesinden gelecek aktif bir zekaya sahipsiniz. Çünkü Merkür sizin yöneticiniz Güneş'le birlikte olduğu için gücünüzün farkındasınız. Venüs Terazi burcunda devam ediyor yolculuğuna. Aşk ve kariyer eviniz oldukça iyi gidiyor.
Aynı zamanda size yeni aşklar, yeni ufuk, yeni değişimler evet çok sizi etkiliyor. Özellikle sosyal ilişkilerinizi daha canlı tutmak için sosyal ortamlarda bulunmak, sevdiğiniz insanlarla vakit geçirmek, çocuklarınızla ilgili konularda onlara daha fazla zaman ayırmak, onların aktivitelerine katılmak, onlarla yapacağınız güzel oluşumlar içinde bulunmak sizi de mutlu edecek sevgili ikizler. Ama yapacağınız tek şey kariyerle ortak ilişkiler konusuna çok dikkat edin. Çünkü ortak ilişkilerde güç dengelerinizi bozmamaya çalışın. Haftaya baktığımız zaman pazartesi günü Ay Kova burcunda. Özgürleşmek isteyeceksiniz. Biliyorsunuz Kova aynı zamanda sizin gibi hava enerjisi taşıyan bir burç. O sabit, siz biraz daha değişken. Fakat bu sizi hareketlendirmek açısından belli bir noktada bilgilerinizi arttırmak, ruhsal gelişiminizi tamamlamak ve kendinizi daha güçlü hissetmeniz için güzel bir oluşum sunuyor. Salı ve çarşamba Satürn'le birlikte Ay Balık'ta. Biraz iş konusunda karamsarlık yaşayabilirsiniz. O da sorun değil. Perşembe günü Güneş çok etkili olacak ama Ay bu, bu arada Koç burcunda ilerleyecek. Bu Koç burcundaki Ay'la ve Güneş arasındaki açı sizi daha güçlü kılacak ve çevrenize karşı güç gösterisinde bulunacaksınız. Cumartesi ve Pazar evet Balık burcundaki e, ay sizi birazcık yorabilir. Dikkat edin sevgili arkadaşlar, çünkü haftaya dolunay sizde gerçekleşecek diyoruz. Evet, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.